Arkadaşlar çok özür dilerim. Devam etmek istiyorum. Şu şekilde devam edeceğim çünkü başka imkanım yok. İşte ortak çalışmalarımız olmadığı için yani bu çalışmaya başlayayım. Dilek Hoca ile birlikte başladık ve siz soracaksınız yani ev konusu daha önce çalışılmış. Yani hem bizimki çalış, araştırmacılar hem de sizinki araştırmacılar tarafından çalışılmış, araştırılmış. Evet, siz haklısınız. Halbuki daha önce yapılan bütün çalışmalar evi e, halk biliminde bağlamında değil de daha çok mimari, arkeoloji, e, tarih, e, şu bilimler bağlamında ele al, almışlar. Çünkü e, bizimki bilimciler ve bilim dünyasında ev daha çok e, somut olan kültürel miras olarak görülüyor. Halbuki e, kültürel kategorinin evin e, böyle tamamen bir anlayışını e, kavramak ve evin bir kültür içinde yerini ve önemini anlamak için onu sadece mimari, tarih ve e, arkeoloji açısından değil de halk biliminde, halk bilimi açısından da araştırmak gerekiyor. Çünkü e, daha önce yapılan çünkü daha önce e, yapılan bütün çalışmalar e, evin e, manevi tarafını, manevi yönünü bir kenara bırakarak daha çok maddi yönüne odaklamışlar. Yani evle bir sürü inançlar var, evle bir sürü gelenekler var, ritüeller var. Onları böyle bir kenarda bırakılmış ve ev daha çok böyle e, maddi miras olarak görülmüş. Bu yüzden çocukluğumdan beri ilgimi çeken bu inançlar, evle ilgili mesela eşikle ilgili inançlar, ocakla ilgili inançlar, ev iyesiyle ilgili inançlar ilgimi çekiyordu. Bu yüzden ben onları yani bir araya toparlayayım ve güzel bir çalışmaya çık- çıkartayım dedim. Ama nasıl bir çalışma? Sadece Ukrayna üzerinde olmasın. Türkiye'yi de alayım e, bu yana. Çünkü zaten biz Türklerle bir tarih birlikte yaşamışız, bir kültür birlikte yaşamışız. Eskiden, şimdi de yaşamaya devam ediyoruz. Ee, ve maalesef ki e, bizim birbiri, birbirlerimize hakkında bir sürü ön yargı var. Ee, yani eksik bilgilerimiz var. Bunları gidermek, bunları e, düzeltmek için ben bu konuya başlayayım dedim. Öyle arkadaşlar, kısacası size anlattım, anlatabildiğim kadar. İnşallah size bağlanayım ve güzelce bir şekilde sunum yapayım. Yine de herkese çok teşekkür ederim. Ve şunu söylemek istiyorum. Siz şimdi karar vermediysiniz. Nereden devam edeceksiniz, hangi yoldan gideceksiniz falan.
Mutlaka halk bilimi falan seçmenizi çok öneririm. Çünkü halk bilimci sadece e, kendi halkını değil, kendi kültürünü değil, e, başka kültürleri de tanıyor. Başka bir kültüre ait bir insan oluyor. O yüzden inşallah e, siz de e, gelecekte böyle karşılaştırmalı çalışmalar yaparsınız. Ukrayna'yı da e, bu çalışmalara dahil edersiniz. Belki yani e, gelecekte Ukrayna-Türkiye arasında ortak güzel çalışmalar çıkar. E, ve yani herkese çok teşekkürüm. Görüşürüz. Teşekkür ederim.